Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere ilk YouTube vlogumu çekiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ne konuşacağımı, nereden başlayacağımı bilmiyorum açıkçası. Bu videoda biraz sizlere kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Mert. 3 yıldır Amerika'nın Louisiana eyaletinde yaşıyorum. Aslen Edirneliyim. 16 yıl müzik eğitimi aldığım Trakya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda master eğitimimi tamamladım. Amerika serüvenim 2019 yılı Ağustos ayında Southwestern Louisiana Üniversitesi Müzik Performansları Master Programı'nda burslu kabul edilmemle başladı. Geçtiğimiz hafta master programından mezun oldum. Diplomamı aldım.
Matt Ozcan, Master of Music, hooded by Dr. Alyssa Rowe.
Mert Özkan.
Geçtiğimiz 3 yıl gerçekten benim için zorlu ve yoğun geçti. 2019 yılında İtalya'da katıldığım bir cello masterclass'ında çalıştığım profesörlerden birisi Amerika'daki burs imkanlarından bahsetti. Ve mezun olduğum bu üniversitenin yaylı çalgılar bölümüne master öğrencisi kabul edileceğini söyledi. 2019 yılı Mart ayında hemen okulla e-mail yoluyla bağlantıya geçtim. Okul benden transkript, özgeçmiş ve yarım saatlik bir performans videosu göndermemi istedi. Başvuru tarihi geçmeden hemen tüm istenen belgeleri tamamlayıp e-mail yoluyla gönderdim. Ve yaklaşık 2 hafta sonra okul bana kabul edildiğimle ilgili bir dönüş yazısı gönderdi. Ancak önümde bir engel vardı, İngilizce sınavı. TOEFL, IELTS gibi uluslararası geçerli olan bir İngilizce sınavına girip yeterli dil puanını almam gerekiyordu. Bu süre benim için çok kısaydı. Sınava hazırlanma süreci vesaire çok zaman alacaktı. Okula üzülerek master programına katılamayacağımı yeterli İngilizcem olmadığından dolayı yazdım. Okulda kendi dil programını bana önerdi. ESL program, English as a Second Language Course. Bu ESL program non-credit, yani kredisiz bir program. Intermediate level'dan başlayıp İngilizce konuşma ve yazma becerilerinizi geliştirerek sizi akademik üniversite hayatına hazırlıyor.
İki dönem aldığım ESL programı sonrasında graduate asistan olarak master programına kabul edildim. Geçtiğimiz dönem 3'ü Louisiana'da, biri Mississippi'de olmak üzere 4 senfoni orkestrası cello audisyonları açtı. Ve bu 4 orkestranın sınavlarını kazanarak orkestraların kadrolarına dahil edildim.
Rapides Symphony Orchestra presents A Fountain of Youth. Young and old alike will love the centerpiece of this concert, Benjamin Britten's Young Person's Guide to the Orchestra, narrated by David Atwood.
Mezun olmadan 3 ay öncesinde OPT Optional Practical Training için başvuru yaptım. Yani isteğe bağlı olarak F1 vizesi olan yabancı öğrencilere kendi alanlarında öğrenim gördükleri dalla ilgili olarak bir yıla kadar verilen çalışma izni bu. Önümüzdeki sezon yapacağım işlerle ilgili gelişmeleri bir sonraki videomda sizlerle paylaşıyor olacağım. Amerika'ya geldiğimden beri arkadaşlarım YouTube vlogu çekmem konusunda ısrarcı oldular. Bana sürekli sordular ne zaman YouTube vlogu yapacaksın diye. Zaman zaman Instagram paylaşımları yapsam da burada yapacağım videoların daha büyük bir kitleye ulaşacağını düşünüyorum. Bundan sonra sizlere düzenli olarak Amerika'ya dair tüm merak ettiğiniz konular hakkında elimden geldiğince bilgiler verip kendi yaşamımdan kesitler paylaşacağım. Umarım keyif alırsınız. Altta yorumlar kısmına yazabilirsiniz ne tür videolar görmek istediğinizi. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.